Süleyman Demirel Üniversitesi Havacılık ve Uzay Topluluğu mesleki açıdan da yarar sağlayabilecek bir etkinlik daha düzenledi.
Süleyman Demirel Üniversitesi öğrenci toplulukları yeni döneme hızlı bir giriş yaparak etkinlikler yapmaya devam ediyor. Havacılık ve Uzay Topluluğu İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde üyeleriyle bir araya gelerek belgesel izleme etkinliğini gerçekleştirdi.
Bir yolcu uçağı olan Boeing 737 MAX uçağının neden kaza yaptığını ve uçuşlarının neden yasaklandığını anlatan belgeseli öğrenciler dikkatli bir şekilde izledi. Belgesel izlenirken Topluluk Akademik Danışmanı Doktor Öğretim Üyesi İnci Polat Sesli Okuyucu tarafından hazırlanan patlamış mısırlar da etkinliğe gelenlere ikram edildi.
Topluluğumuz yeni döneme hızlı bir şekilde giriş yaptı. Tanışma toplantımız sonrasında yeni bir belgesel gösterimiyle topluluk üyelerine böyle bir etkinlik planladı arkadaşlar.
Bugün Havacılık ve Uzay Topluluğu'nun ikinci etkinliği olan Boeing 737 MAX uçağının düşüş belgeselinin izlemesini gerçekleştirdik.
Amacımız uçak kazalarını inceleyip onlar hakkında üyelerimize bilgilendirmek, ilgileri olan insanlara işte sebeplerini anlatmak, açıklamak. Zaten etkinlikten sonra da hep beraber bir analiz yapacağız.
Etkinlik çok etkileyici geçti. Hem havacılık öğrencisi olarak hem de kulübün bir üyesi olarak gayet güzel vakit geçirdik.
Etkinlik benim için çok güzel geçti. Boeing 737 MAX'in neden yasaklandığını öğrenmiş oldum. Çok güzel bir belgesel izledik. Ardından çok güzel yorumlamalarda bulunduk. Gayet verimli bir belgesel oldu benim için.
Etkinlik sonunda izlenen belgesel yorumlanarak katılımcılar arasında fikir alışverişi yapıldı.